Evet dostlarım, yeni bir av gününden herkese merhaba. Bu sefer farklı bir av konsepti yaptık. Takipçilerimizden Muhammed abimle Mustafa abim de yanımda. Onlar da bize katıldılar. Nefsen zaten biliyorsunuz. Osman zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Nefsen'in adı bu arada değişmiş, kıllı olmuş.
Sakallı.
Sakallı pardon.
<laughs> Herkes, tüm Türkiye şu an sakallı olarak biliyor onu.
Abi Anatolian Fishing kanalına hoş geldin.
Sağ olasın Soner. Teşekkürler.
Güzel bir hava olur inşallah. Geceden geldik yerimizi tutalım diye. İnşallah İnşallah sabah sazana da saldıracağız.
Ümit ediyoruz inşallah.
Sabah botla açılacağız. Yasin gelecek. Yayına da gideceğiz. Turnaya atacak da yapacağız. Her şeyi yapmaya çalışacağız. Ama en önemlisi sabah güzel bir menemen bizi bekliyor.
Aa, menemen var ya, menemensiz olmaz. Ya yine
Bahçede yetişmiş bir
Bahçe domatesi biberi geldi.
bahçe domatesi biberi. Ya vallahi haftanın yorgunluğu artık şey oldu. Bu kamp olayı bende çok büyük fanatizme doğru gidiyor yani, onu söyleyeyim. Kampa gelince ben kendimi daha çok dinlenmiş gibi hissediyorum. Ha tamam, rezilliği var, şunu bunu var ama bilmiyorum ya, keyfi bambaşka. Tabii balığı da işine ekleyince o keyif çarpı 10-15 oluyor. Ve daha da önemlisi böyle değerli abilerimiz, dostlarımız da yanımızdayken daha daha da keyifli oluyor. Biraz spontane bir gündü bugün. Biraz hızlı gelişti her şey. Hazırlıksız da olsak yine bir şeyleri tamamladık.
Pazartesi gününden beri ne yapıyoruz ne yapıyoruz diye diye dilimizde tül bitti. Olay spontane son gün gelişti.
Son gün gelişiyor. Bizde öyle oluyor genelde. Hani bazen dostlar da diyor ya abi beni de balığa götür. Ya inanın bizim programlar, bak aslında Soner abi güzel bir konuya değindi. Genelde hep böyle yarım saat içinde oldu bitti hadi gidiyoruz'a dönüşüyor. Hani o yüzden planlı programlı bir av planı yapmamız zor oluyor. Hani buradan arkadaşlar da kusura bakmasın. Ama bence çok keyifli bir gece ve harika bir sabah olacak yani.
Ya yine vallahi bana da öyle geliyor.
<laughs>
Nefsen sen pazar günü somon peşine koşacaksın. Şehir dışına çıkıyorsun.
bir plan daha var, hemen bitiyor ardından şimdi bu geceyi sabah yapacağız. Sabah bir de akşam yaptığımız zaman tekrar yola çıkıp 600-700 kilometre yol gidip tekrardan bir Türkiye'nin en büyük somonlarının olduğu yere gidip orada bir av yapacağız.
İnşallah somonu çıkartırsın da biz de haberini alır.
İnşallah güzel haber olur da.
<laughs> Gider kuruturuz orayı. <laughs> Yeri biliyoruz yeri.
Klasik Kayseri tabiri de.
<laughs> Yeri biliyoruz yeri.
Sana kadar devam.
Aynen aynen.
Devam, aynen öyle.
Dostlarım başladık. Gümüş yakaladık. Ben size şeyi de göstermek istiyorum. Biz böyle karides falan yemeden yaşayamıyoruz. <laughs>
Biz çok nazik, kibar insanlarız.
Layı açalım önce.
<clears throat>
Şöyle göstereyim.
Kerevit.
Kerevit yakaladık kepçeyle. Buradaki 5 kişi de ortak payda şu çıktı. Herkes tadını çok merak ediyor. Şimdi onları yapacağız. İnşallah yani ziyan etmeyiz hayvanları. Bir de sevip bütün balık hikayesini bırakıp buna dönüyormuşuz arkadaşlar.
Bunu haşlayacağız değil mi sonra?
Abi bunu haşlayacağız. Yani bunu közde de yapıyorlar ama hani biz beceremeyiz.
Haşlamak da
Haşlamak daha iyi. Tuzumuz var, baharatımız var. Bir tadına bakarız.
Aynen.
Seversek devamını getiririz. Sevmezsek hayvan canına kıymaya gerek yok.
aynen öyle.
Neler yaptık? Nevsen bir sazan, iki tane alabalığı attı. Bu arada Bahçecik Barajı'ndayız. Ben bir sazan, iki alabalığı attım. Şimdi Mustafa abiler de çaylarını içiyorlar. Oltalarını kurup daha sonrasında Muhammed abiyle beraber onlar da gümüş takacaklar. Sen Berkeley taktın, ben Renat taktım. Kurt olarak taktık. Canlı gümüş yakaladık. Misafirler de onları takacak. Ya misafir demek de aslında çok şey oluyor. Yani abilerimiz de desek daha iyi olur.
Aynen öyle.
Abilerimiz de gümüş takacaklar. Bir iki saate yatarız. Sabah çünkü saat 5'te kalkacağız.
Yoğun bir
Aynen öyle. Çıktığımızda da sabaha da biraz erken suyuna canımız olsun. Öyle sıcağında dinleniriz.
Tabii tabii tabii. En önemlisi o.
Aynen öyle. Osman'cığım.
Ne diyelim abi, söyleyeceğimiz her şeyi söyledik. O zaman bize rast gelsin.
Video bitti, bu kadar. <laughs> Rast gelsin.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah güzel bir av olur. Size de seyir zevki yüksek bir video çıkar arkadaşlar.
İnşallah.
Hadi bakalım. Başlayalım. Evet dostlarım. Kerevitleri attık. Kaynatıyoruz. Kızarmaya başladı. Bakalım nasıl bir tadı olacak, sizlerle paylaşacağız. Pişmeye devam ediyor. Tabii ki tadını sevmezsek buradaki hayvanları da geri bırakacağız. Şunun kuyruğu döndü. O pişmiş herhalde. Ve bir daha bir görelim.
Daha dönecek kuyruğu.
Yok, tekrar dönmeyecek kuyruğu.
Abi yok, biraz daha dönecek yani.
İyice dönmüş içe. Baksana, bunun kuyruk biraz daha dönecek ama.
Kıskaçlarının içi ve kuyruk bölgesindeki eti yiyeceğiz.
Evet.
Kuyruk döndü.
Az mı?
30 saniye daha haşlansınlar bakalım.
Aslında bunu makasla şöyle açıyorlar değil mi? Böyle bir şey var.
He, makasla açıyorlar. Yalnız bu arada kovadaki bütün gümüşlerin içinden geçtiler. Bak, bütün gümüşleri parçaladılar.
Gümüşleri yediler.
Şuna bak.
Vay be, menümüze bak.
Yani. Diyor ya, sabah karidesle kahvaltı yapmadan.
Değil, duman üstünde mi derler?
Aynen aynen aynen. Bir bakalım bakalım Osman nasıl olacak. Çadır açsana, baharatlık orada.
Yani ben...
Belki biraz tuz isteyebilir.
Aa, bunu göstermen gerekiyor ya.
Evet, bu da yeni çeyiz arkadaşlar. Yeni baharatlığımız geldi. Tüplerle şuradan tuzumuzu çıkartalım. Pul biber de ister misin Osman?
<laughs>
Ciğer mi lan bu diyor ha? <laughs> Evet. Ben merak ediyorum açıkçası tadını. Hani birçok kez karides kalamar zaten yedim. Ki severim de. Şu içindeki şöyle göstereyim arkadaşlar. Safi et. Aynı karides baba.
Harbi mi?
Vallahi bak. Ama biraz tuz iste. O ben sevdim. Vallahi ben götürüyorum. Gel.
Beyaz et ya iç işte. Ben de kuyruktan girdim abi olaya. Ha, karides gibi soyuluyor işte.
Canım. Çok bir şey yok.
Abi boş verin levreye mevreye sazanı mazanı. <laughs> Gelin buraya. Bak çok samimi söylüyorum.
Aha. Vallahi safi çıkardım.
Çok güzel soydum abi.
Nasıl yaptım bilmiyorum ama.
Şuna bak ya.
Acayip çıktı ama.
Tavuk gibi eti. Mustafa abi bir tane bak tadına.
Nasıl aynı karides gibi hakikaten.
Ben hiç bakmayayım abi vallahi.
Vallahi
Yok gayet güzel bence.
bence çok güzel eti var. Osman yak ocağın altını sen.
Ya abi.
<laughs> Çerez gibi gider bunlar. Çok ciddi söylüyorum, yak ocağın altını.
Yakayım abi dur.
Yalnız bak Osman, şurada bir şerit var bak.
Aynen bunu almadık.
Bak. Şu şeridi alacaksın. Şura var ya bak. Ayıracaksın. Şu şeridi temizleyeceksin.
Arka kabukları aldın değil mi?
Temiz.
Güzel güzel başarılı.
Vallahi güzel tadı.
Ben
Osman bir de kıskacın tadına bak. Kıskaç daha lezzetli.
neydi? Ha şurası değil mi?
Bak. Şuradan zaten şöyle çıtlattım mı geliyor. Kıskacın içindeki et daha lezzetli.
Ha şuraya.
Şuralarda gösterelim. Buralar ıskarta.
Tabii orayı çok kardeş.
Ya şey, şurayı yiyorlar. Da yani şu kadarcık et için bu kadar eziyete gerek yok yani.
Hadi bize afiyet olsun.
Hadi bakalım. Devam. Abiler hayırlı geceler, size hayırlı avlar. Biz sabah bota çıkacağız. Biz ufaktan yatıyoruz. Hadi iyi geceler. Evet dostlarım. Geldik dinlenme zamanına. Çadır tek kişilik ufak zaten. Yastığımızı getirdik. Şöyle.
Yastığımız var, uyku tulumumuz var, kampetimiz var. Malum bahçecik soğuk olacak sabah. Biz de dinlenelim biraz. Hadi bakalım. İyi geceler. Sabah görüşürüz. Evet dostlarım. Günaydın. Hepinize hayırlı sabahlar. Nefsenim günaydın. Osman gitmiş. İşin başına. Yasin oyalanmadan botu indirip gelmiş bile.
Kahvaltı hazırlayacaktın ya, ben getirdim abi sana.
5.30'da hazırlayacak, arayacaktın beni. Lan ne güzel burada az önce.
Kaçtı.
Vallahi. Çek. Amına oğlum yemeye başlıyor.
Şuna bak. Burada bari oltaya vur. Bak vuruyor hala. Hala vuruyor bak. Salak mısın lan? Siktir git. Tövbe estağfurullah. Hala vuruyor bak. Bak.
Ver ben bana ver.
Bak. Hala vuruyor.
Oltanın ucunu düzelt de ne olur ne olmaz.
Görüyor musun?
Yürek yemişler.
Manyak mı ne bok amına koyayım. Özür dilerim bu kadar küfürden sonra.
Tamam. Tamam abi.
Herhalde ağzıyla beraber geldi. <laughs>
3 balık kaçırdık bugün ya.
Kaç abi? Şunu yiyemiyorum ben. Hı.
Aşağıdayım.
Hı.
Açık kamera.
Bak kapalı.
Olduğun yere vurursun.
Olduğun yerde vursaydın aldıydın onu.
Aşağıda daha dur.
Sen
Ya.
bırak bırak, bu vuracak. <laughs> Benimki gibi.
Tamam. Hadi.
Aldık arkadaşlar.
Bıraktı mı?
Yapma ya. Tam da kolumu aldıydım ha. Küçük evet.
Bunu geri bırakayım.
Zaten çok şey. Ağzında.
Dur kuzum, dur kuzum, dur kuzum, dur kuzum, dur.
Üstümüzü batırma dur.
Arabayı almıyor.
Bu iğneden kurtulamaz da. Yeter ki.
Evet. Sen bir fotoğraf çekelim de bir daha fotoğraf çekme şansımız olmayabilir.
Diğer oltaya vuracak.
Tutayım, ver bir şey yapmadı herhalde.
Elin şey olmasın diye.
Yatay mı çekiyorum?
Ya dikey de çekebiliriz.
Aynı benimki gibi.
Kapak fotoğrafı.
Buraya.
Dur Yasin de al.
Evet. 3, 2, 1.
Salıyoruz arkadaşlar. Küçük kurbağa. Hadi git bakalım. <laughs> Şerefsiz.
Nasıl gidiyor bak.
Menüde ne varsa şey.
Yok ya, tuz, pul biber, karabiber attım.
Şimdi abi menemenimiz
Oo.
tüm doğallığıyla hazır mı?
Kömür mü attın içine?
Yok abi, biraz dibine aldım. <laughs>
<laughs> Dibine aldı. Peki. Öyle. Kahvaltı soframız.
Biraz canlı kalsın mı?
Çok nasıl biraz ya.
Bu ne amına koyayım?
Evet arkadaşlar.
Lan boz olmayanlar var.
Başladık turna için sırtıya.
Ya Rabbim niyet eyledim. <laughs> O bizde yok.
<laughs> Bizde yok.
Harika.
Neyse şunu sarsan oradan da. Dolaşmasın.
O iyi balık. Güzel balık. Helal abi.
Güzel.
Dur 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 dur. Hiç acele etme. Hiç acele etme.
Beraber.
Hiç acele etme. Hiç acele etme. Gerdirme. Dur. Biraz yorul. Çok güzel, çok güzel abi.
Çok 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 çok. Harika. Kestirdi mi lan yine elini?
<laughs> Ben dedim abi. Acele etme, acele etme dedim.
Acele etme dedi sana ya.
Ya aceleyle ne işi var? Teşekkür ederim.
Sağ ol abi, eyvallah, sağ olasın.
Evet, oltacıyız.
He? Yok işiniz rast. Yok barajınıza sahip çıkın, sıkıntı yok.
Aynen işimiz olmaz dayı.
Evet.
Nasip.
Aynen öyle.
Eyvallah.
Hadi kuzum. Bırak gari.
Neyle tuttunuz Yasin Bey? Sahtemizin adı nedir?
Sahte. Savage Gear'ın abi. Cannibal.
Sağ ol abicim.
13 santim. Ama çıkartamıyorum iğneyi.
Pense getirmedik mi yanımızda?
Var abi.
Benim ayağımın altında mı?
Ya, sıkıntı yok abi.
Aşağı yukarı bir 50 santim.
Ölçelim abi.
Ha, ölçerimiz var.
Nerede? Altta mı? Altta olduğu için çıkmıyor zaten.
Dur abi, dur abi, dur abi. Şimdi abi.
Evet. Savage Gear Cannibal'la sırtıyla çok güzel bir turna kandırdık. Evet arkadaşlar, bir fotoğrafımızı alalım Nefsen Bey.